Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Minecraft oynayacağız. Ee, Minecraft oynayacağız <laughs> işte böyle bir şey yani. Beraber biraz oynayacağız. Ee, bu arada bonus sandık açtım çünkü bayağı bir zorlanıyorum arkadaşlar. Neyse, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın, ricam olur. Şimdiden hadi başlayalım lafı uzatmadan. Direkt ne yapacağım şimdi arkadaşlar, baltayı alacağım ve kıracağım sandığı. Direkt bunu yapacağım yani, hiç uğraşmayacağım içindeki eşyaları almakla. Şöyle meşaleleri de kıralım. Meşale, meşale. Tövbe. Şimdi düzlük arazi bulmadım. Direkt ben odun kırmayı tercih ediyorum. Çünkü odunlar daha çok şey yapabiliriz mesela. Ee, şöyle şey. Ne yapacağımı anlamadınız tabii ki de. Çünkü ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Şaka biliyorum. Şimdi bir, iki, böyle biraz kazalım. Taş bize çok lazım arkadaşlar. Hem balta hem kazma hem her şey yapabiliriz. Ee, bir de şey de yapabiliriz. Fırın mesela. Yani lazım bana, bayağı bir lazım. Ne kadar topladık? on iki yeter. Çıkalım. Çıkmaya izin verirse artık oyun. <clears throat> Tamam, şimdi yavaştan böyle çıkacağız. Keşke bu kadar derinlemeseydim ya. Neyse bari toprak kazarız. Zıplayacağımızı arkadaşlar yaparız o yani. Bu ne ya? Neyse evet arkadaşlar, bayağı bir kazdık. Şimdi direkt bir şey yapacağım. Crafting table. Crafting table yapacağım direkt. Hiç uğraşmadan bunu yapmam gerekiyor. Şimdi hemen crafting table'ımızı koyduk. Böyle aceleden bir şekilde yapalım. Bu, bu yeterli. Evet, hadi şimdi de daha hızlı ağaç kırma. Hı. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bunları odun.
Süreli veriyorum ha.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şöyle kıralım. Böyle ben bayağı bir odun kıracağım. Sonra da direkt ev yapacağım. Köy bulsak daha iyi benim için.
Odun kırsam yeter mi aslında? Köy bulsam oduna fazla gerek kalmayacak. Hatta sayılır hiç gerek kalmayacak. Acaba <laughs> slash mı çeksem? Boş ver. Ev yapalım, ev yapalım yapmasına da düzlük, aa buldum sanki, düzlük arazi buldum. Dur, köy çıkarsa iyi, çıkmazsa kötü. Orası bakın tam şurası düzlük arazi belli. O sırada deniz çıkıyormuş. Zor olan ben arkadaşlar. Hem bu arada şey bulamazsak köy, koyunlar bize lazım olacak, yatak yapabilir. Lan geber artık, geber. Yani koyun gördüm etrafta direkt öldürmeyi tercih ediyorum. Hem aa dedim size açıklık açıklık olmasına da açıklığa bak sen, mükemmelmiş ya. Neyse ya, köy bulmadan biz direkt ev yapalım. Ne kadar kastık odun? yirmi tane. İnşallah yeter. Yani bence yetmeyecek çünkü ev gerçekten de çok istiyor. Ben de bunu biliyorum. Başka şundan var. Tamam, bu kadar. İyi, şunları alalım. Bunlar lazım olacak. Balta falan bize. Bu ne lan? <clears throat> Ev yapacağız burada. Sonra keş keşife çıkacağız arkadaşlar. Denizde yapmayı ben daha çok seviyorum. Niye söyleyeyim mi arkadaşlar? Böyle hiçbir yaratık yani gelemiyor. Yani geliyor. Onu boş ver. Geliyor. Geliyor. Üç mü çıktı bundan? Üç çıktı. Bir, iki, üç, dört, beş. Yeterli zaten yani yatak falan filan olacak. Yani fazla şey olmayacak. Şey de yapacağım ben ev yaparken. Cam olsun. Cam olsun. Cam olsun. Bu kadar. Cam olsun yeter yani. Ben zaten. Aa, bak ne bulduk. Bu kadar yeter yani. Cam olsun yeter. Cam. Cam yeter. Olsun cam yeter. Biraz kazacağım böyle. Ben Minecraft uzmanı dedim. Nereden?
Ne diyorduk biz? Ben Minecraft uzmanıyım arkadaşlar. Ciddiyim. Ben her şeyi bilirim Minecraft'ta. Yani öyle de denebilir. Böyle ne kadar cam kasarsak o kadar iyi. on tane yeterli. Ha bu arada arkadaşlar crafting table'ımız var. Ee, sonra crafting table'dan taşımız da var. Taşımızdan odunumuz da var. İşte bence böyle çok güzel dedim. Biraz garip demiş. Bunları ne yapacaktık biz? Unuttum. İki blok taş eksik. Ya demir mi o, bakır mı? Bak görme beni. Görme beni. Ya o arkandaki görmedi. Sen nasıl görüyorsun? Senin ben kaç. Lan. Lan. Çıkarsa zaten ölecek. Çıksın yani abi. Bir bak diyemem. Çıkarmak istiyorsa canı. Fırın. Hı. Fırın aldık. Bir tane fırını koyduk. Ne yakacağım sizde? Ağaç yakacağım. Mecburuz. Üzgünüm arkadaşlar. Mecburuz. <clears throat> Ya da odun mu yaksam? Kumu koyduk. Ya bunlar bir şey yaramaz ki. Neyse bunlar bitene kadar ben evim... Yani ne yapıyor ne yapıyor? Git. Ev yapıyorum burada yani, görüyorsun, birazcık saygın olsun ya. Saygısız. Ya git ya. Neyse arkadaşlar, evet devam ediyoruz evimiz yapmaya. Yapalım yapalım yapalım. Bayağı bir camı arkaya yapacağım. Yani tam şuraya. Şöyle dedik. Şöyle dedik. İki blok gideceğim. Enem. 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 Niye olmuyor? Vay, birden mesajlar geldi arkadaşlar, özür dilerim. Bu arada onlar kesin gitmişti dedim siz. Kömür kasacağım. Kasalım kasalım.
Yani yeterlidir bize bu kadar çek. Anam. Anam. Anam gelecek. Biraz abarttık gerçekten. Neyse arkadaşlar, evet. Yani iki tane cam olmuş sadece. Hı, neyse ben devam edeyim. Bu arada arkadaşlar size söyledim odunlarımın yetmediği, yetmeyeceğini ve bakın şimdiden ne kadar. Şöyle hemen bloklarımızı koyalım. Böyle artan bloklarda da yapacağız. Yani çirkin olsun. Yeterlidir de bana. Da. Odun. Akşam olur zaten, bana ev lazım ya. Çok sinirim bozuldu. Odun kasmamız lazım. En nefret ettiğim şey. <clears throat> Ya üf ya. Neyse bundan kasacağım yani mecbur. Yeterlidir. Aa, lama. Koyun. Koyun. Ya gebe. Hı, böyle. Koyun. Lan ne kadar acıkmışım. Oha, şimdi hızlı koşamadığımda fark ettim. Koyun canısı gel ya. Gel gidiyorsun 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 gidiyorsun. Yeterli. Şimdi zombiler doğacak. Evime baksanıza çok jiks. Jiks'in de jiks. He, nerede benim? Lan sömürdüm mü? İyi, camlar bitmiş. Ya git git ya git. Gel patla patla. Heh. Aferin koçuma, aferin. Aferin oğluma. İyi yaptın dostum. Niye lan benim sesim şimdi böyle oldu? Sesim hiç böyle değildi. Yeter midir sizce? Bu arada meşale koyalım. Ki bir anlık Creeper'ın geldiğini zannettim. Evimi acil yapmam gerekiyor. Ama benim uğraştığım hayvanlarla, Creeper'larla. Yani nefret ediyorum Creeper'larla, anlayacağınız bu kadar. Bu kadar. Düşün, düşünsenize bir blokla eksik kalıyormuş. Daha ya.
Cam koyacaktım anladıysanız sonra vazgeç. Şöyle buraya, buraya yeter. Anası. Kaç bin tane geldiniz lan sülalecek geliyorlar. Bu sebepten dolayı hemen evimi yapmam gerekiyordu arkadaşlar ama ben ne yaptım? Bununla lan ne patlıyor ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Lan yaratıcı olmam lazım. Ay. Ay az kalsın gidiyordum ama ödüm patladı. Yatağım da yokken aynı yerde doğacağım. Mecburi yaptım arkadaşlar. Mecburdum. Sen miydin lan beni kovalıyor? Koy. Geber. Gebereceksin. Lan geber artık. Mecburum arkadaşlar, siz de gördünüz. Şimdi kaç kaplıyım? Canım da olsun yani daha iyi. Yani Creeper hiçbir şey görmedim ben. Birden geldiler üstüme. Çıkmamak daha iyi. Bana crafting table. Ya nereden çıkıyorum ya? Envanteri koruyu da açalım. Ölürsek bari eşyalarımız bende kalsın. Neyse. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Ya hayır abi gelme gelme. Bak uzaklaşıyorum gel. Senin ya gelme. Gelme koyacağım. Anası. Ya senin yüzünden Mecburum arkadaşlar. Bunlar benim peşimi bırakmayacak. Bırakmayacak. Mecburum bunu yap. Ha? Mükemmel oldu. Şimdi crafting table'ımıza girelim. Odun.
Ay bir anlık patlayacak diye çok. Yatak alalım. Yemek yiyelim. Ve artık da işimiz bitsin. Gerçekten sabah olsun. Hemen uyu. Ne var? Uyudum lan. Uyudum. Allah yine sabır. Uyudum lan, gerçekten uyudum. Bir şey kasamadık. Gerçekten. Şunlarla uğraş. Koyacağım ya. Bak bak. Gel artık, gel bakalım. Lan teke tek gel lan. Gel lan teke tek. Ben yemek alayım. Lan amın. Tövbe estağfurullah tövbe. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadar. Haydi arkadaşlar, abone olmayı, like tutmayı unutmayın ve arkadaşlarım görüşürüz.